Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Emin Ekmen'e dönelim. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Elif Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz. Şimdi tabii bu sözler aslında biraz da hani bize o 90'lı yıllardaki MGK raporunun içinde yer alan o ifadeleri de hatırlatmış oldu. Sonrasında oradaki tepkileri de hatırladık tabii o günlerdeki. Bir de üstüne bütün liderlerin özellikle işte Sayın Babacan'ın da sizin partinizin de tepkisi zaten bu yönde olmuştu. Dedi ki Kürt vatandaşımızı teröristlikle itham ediyor, yazık, utanç verici dedi. Ali Babacan da biraz önce onu da aktardık. Diğer liderler de benzer tepkileri paylaştılar. Önce bir buradan başlayalım. Ama bugün Cumhurbaşkanı dedi ki ben bunu her zaman söylüyorum dedi. Yani açık açık 3 çocuk vurgusunu yapıyorum zaten dedi ama yani konu direkt buraya bağlanmış oldu. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Önce bir onu soralım.
Elif Hanım, Sayın Cumhurbaşkanı'nın 3 çocuk politikasını başarısız bir şekilde yürütmeye çalıştığı açık. Niçin başarısız? Çünkü en az 15 yıldır Sayın Cumhurbaşkanı 3 çocuk talep ediyor ama Türkiye'de doğurganlık hızı birli rakamlara, yani 1.50, 1.60, 1.70 gibi rakamlara düşmüş durumda. Toplum kendisinin özeline bu derece üst seviyede müdahale edilmesinden hoşlanmıyor. Elbette bir ülkenin doğurganlığı o ülkenin geleceğiyle ilgili çok mühim bir meseledir. Sosyal güvenlik kurumlarının dengesinden tutun da ileride çalışacak genç nüfus, eğitime dahil olacak genç nüfusu bulup bulamamak bir ülke için bir soruna dönüşebilir.
Hı hı.
Ama bu işin uzmanları olur ve bu uzmanlar toplumu bu konuda bilgilendirerek vatandaşlık bilinciyle ülkenin 20 yıllık, 50 yıllık nüfus projeksiyonları ve olası ihtimalleri anlatır. Sonra vatandaşlar kendilerine ait bir karar verirler.
Hı hı.
Evet, bu ülkenin ileride genç nüfusa ihtiyacı olacak. Ben de bunun bir parçası olurum ya da olamam diye. Bu anlamda 3 çocuk politikası da başarısız. Son dönemdeki birçok politikada olduğu gibi ve bir refleksle karşılaşıyor. Ancak Teğmen Ali Çelebi'nin, Mehmet Ali Çelebi'nin eşiyle yürütülen diyaloğun neresinden tutsak elimizde kalıyor. Bir defa muhtemelen milyonlarca insanın izlediği bir canlı yayında bu kıymetli hanımefendinin, ben söylerken şu anda emin olun utanıyorum, doğurganlığını sorguluyor, değil mi?
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çocuk yapıp yapamayacağını anlamaya çalışıyor.
Hı hı.
Onun kariyeri üzerinden yorum yapıyor.
Kariyeri üzerinden, evet. Hı hı.
Yani bu hanımefendi doğurganlık açısından yaşını sorarak çocuk yapıp yapamayacağını anlamaya çalışması bir ayıp değil mi? Örneğin bu hanımefendi 45 yaşındayım dese muhtemelen o senden geçti diyecektir. Ama bir ayıp bu. Yani bir kadınla böyle bir diyalog kurulamaz.
Hı hı hı.
Diğer açıdan 5, 10, 15 çocuk dediğinde de aslında bunu da ilk kez demiyor ama ilk kez bu kadar faş oluyor. İlk kez bu kadar deşifre oluyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın şahitlik yaptığı birçok programda onlar çok çocuk yapıyor ifadesini görebilirsiniz. Ama hiçbir zaman toplum bu onlar ifadesinin Kürtlere tekabül ettiğini tartışmak istemedi. Biz de böyle bir itiraz yapmadık çünkü bu da ayıp bir şey. Yani Cumhurbaşkanı bunu kastetse bile bizim bu konuyu siyasi bir tartışmaya dönüştürmemiz Kürtler için iyi bir şey değildi. Kaç yerde onlar çok çocuk yapıyor, siz de 3-5 çocuk yapın dediğine ben kendim tanık olmuşumdur.
Hep onlar diye ifadesi, evet.
Ama bundan onlar bundan kaçacak.
Hı hı. Evet.
Ancak bu sefer artık Devlet Bahçeli ile Doğu Perinçek'le otura kalka bu meseledeki bütün sınırları yıktı Sayın Cumhurbaşkanı. Doğrudan PKK'lılar dedi.
Hı hı.
Şimdi Elif Hanım, Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün istihbari gücüne göre kaç PKK'lının dağda evlilik yaptığını ve çocuk doğurduğuna dair bir bilgimiz var. Yok. Hangi PKK'lı dağda evlenmiş de çocuk doğurmuş? Bir çocuk doğuran PKK'lı yok dağda. Yani o oranın şartları bambaşka bir şey. Bu durumda 5, 10, 15'i ben PKK'lılar derken dağı kastettim, Kandil'i kastettim diye tevil edemez. Tevil edemediği için bu gazetecilere çok sert sözlerle mukabele ediyor. Çünkü tevili kabil olmayan, yani açıklaması ve izahı olmayan bir cümledir bu. Elif Hanım, ben 10 kardeşli bir ailenin 5 numaralı çocuğuyum. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'na göre tehlikeli bir vatandaş mıyım?
Hı hı.
Ben Sayın Cumhurbaşkanı'na göre PKK'lı bir vatandaş mıyım? Bunun cevabını böyle hiç lafı dolandırmadan, 3 çocuğa bağlamadan açıklamak zorunda. Burada hem kadınlara bir özür borcu var Sayın Cumhurbaşkanı'nın, bir kadının doğurganlığını canlı yayında sorguladığı için bunu baş başa görüşmede dahi soramazsınız ya.
Kadına bakış açısı anlamında zaten siyasetçilerin de evet, yani liderlerin de tepkisi böyleydi.
Ya Elif Hanım, bakış açısından zaten ben vazgeçtim.
Hı hı. Hı hı.
Bu bakış açısını kabul etsek dahi canlı yayında bir kadının doğurganlığı sorgulanamaz.
Hı hı.
Kendisi açısından çok vahim bir tablo var. Diğer taraftan da şunu diyebilirdi. Ülkemizin doğurganlık hızı çok azaldı. Genç nüfusa ihtiyacımız var. Ben Aileleri duyarlı olmaya davet ediyorum. Bir cumhurbaşkanı bunu diyebilir ama bir cumhurbaşkanı yakaladığı gelinle damata, yakaladığı bir evli çifte çocuk doğurun diyemez. Öbür taraftan bir daha tekrar etmiş olmayayım ama tek bir evli PKK'lı örneği önümüzde yok ise 5, 10, 15 çocuk sahibi olanlar Kürt vatandaşlarımız ise çok açık ve net burada Kürtler kastediliyor.
Hı hı.
Körle yatan şaşı kalkarmış. Sayın Cumhurbaşkanı'nın yeni ortaklarının etkisi olsa gerek bu kadar aleni, bu kadar ölçüsüz bir ifade kullanmak. Yani açıkçası tepkiden ziyade büyük bir acıma ve üzüntü hissi içerisindeyim. Yani bu noktaya gelmemeliydi bu işler.
Şimdi bölge vekillerinden de var mesela, değil mi? 10 çocuğu olan, 15 çocuğu olan siyasetçiler de var aynı şekilde. Üstelik AKP içerisinde de var, yani şu an mevcut vekillerden de var.
Yani şöyle söyleyelim. Biz 10 kardeşiz, benim 3 çocuğum var.
Hı hı.
Mevcut vekiller anne babaları kadar <laughs> çalışkan olmayabilir çocuk sahibi olmakta. O yüzden şu anda
Birkaç tane var diye halen biliyoruz ama evet, AKP içerisinde.
<laughs> AK Parti'nin vekil profilinde de olabilir ama şunu söyleyelim.
Hı hı.
En az yarıdan fazlası 8-10 kardeştir.
Evet, evet. Yani şimdi hı hı, hı hı.
Kardeş olarak hepsi o kapsama girer.
Hı hı.
Çocuk olarak da mutlaka o kapsama girenler vardır. Yani isim saymayalım ama Hakkari milletvekilimizin mutlaka 10 ve daha fazla çocuğu vardır yani.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı. <laughs>
Doğrusunu araştırmak lazım. Ama o vekillerin çok çocuk sahibi olup olmamasıyla ilgili bir durum olarak düşünmemek lazım.
Değil bu zaten, evet.
Zaten o vekillerimiz Kürtlerle ilgili birçok negatif propagandayı bir şekilde hazmediyorlar.
Değil zaten, öyle değil, evet. Hı hı. Hı hı.
Burada daha çok toplumun geneline yönelik yapılan bana göre açık bir saldırı, toplumun değerlerine açık bir saldırı ve bir teröristlik suçlaması ile çok vahim bir ifade toplumun umumu üzerinden değerlendirmek gerekir.
Hı hı. Şimdi önümüzdeki pazar, yani bu pazar Cumhurbaşkanı bu arada Diyarbakır'da olacak. Mesela işte orada nasıl yankılanacak diye de, yani belki de o ziyarete bir gölge de düşürecek mi ya da oradaki insanların tepkisi nasıl olacak acaba?
Yok, düşürmez Elif Hanım. Olmaz.
Hı hı.
Elif Hanım olmaz. Sayın Cumhurbaşkanı'nın katıldığı bütün programlar ister bir taziye ve düğün olsun, ister bir miting olsun, ister kapalı spor toplantısı olsun, içeri giren herkes TC kimlik numarasıyla GBT'si araştırılarak girer.
Hı hı.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın etrafında çok büyük ve geniş güvenlik halkaları inşa edilir. Ona tepki gösterecek herhangi birisinin oraya yaklaşma ihtimalini ben görmüyorum.
Hı hı. Hatta şöyle iddialar da vardı işte şimdi çevre illerden ya da hatta çok çok uzak illerden de mitinglere ya da böyle buluşmalara katıldıkları için AKP kadroları o açıdan bayağı iyi çalışıyor, öyle söyleyelim. Çünkü bir bakıyoruz ki işte çok alakasız bir yerde çok çok uzak bir ilin plakası görülebiliyor çoğunlukla. Şimdi şöyle de bir iddia vardı. İmamlara baskı yapıldı işte zorlamayla, yani işte katılım zorunludur diye bir mesaj da gönderildi. Tabii bunlar iddia olarak söyleyebiliriz.
Hayır efendim Elif Hanım, düzeltelim.
Doğru mudur? Doğru mudur?
Doğru iddia değil.
Heh.
Şimdi eskiden beri bir ilde miting yapıldığında çevre il parti yöneticilerinin o komşu ile mitinge gitmesi çok normal bir şey.
Hı hı.
Ama kitle taşındığında tepki çeker. Yani örneğin Batman'da AK Parti'nin 200 parti yöneticisi var. 100'ü giderse kimse bir şey demez. Ama Batman'dan 500 kişi minibüslere bindirilirse o zaman tepki çeker, denir ki kitle taşındı.
Hı hı.
Fakat Çermik Müftülüğü'nün WhatsApp yazışma grubunda müftülerin yoklama alınmak suretiyle zorunlu olarak katılma zorunluluğu var. Bugün Milli Eğitim Diyarbakır İl Müdürü'nün tarihi bir miting olacak, hepimiz orada olmak zorundayız diye okul müdürleri ve öğretmenlere baskı yaptığı, toplantı yapmak suretiyle baskı yaptığına dair Anka Haber Ajansı'nın haberi var.
Evet.
Ve bununla birlikte çok kat'i olarak söylüyorum, polis memurlarımıza sivil kıyafet giydirmek dahil, bir kısım askeri mensuplara sivil kıyafet giydirmek dahil, kaymakamların, il ilçe emniyet müdürlerinin ve jandarma komutanlarının muhtarları, bırakınız muhtarları, fabrikaları, fabrikayı arıyorlar. Kaç çalışanın var? 80, 50 tanesini getireceksin kardeşim diyorlar. Ve orada yoklama almaya kalkıyorlar. Buna rağmen biz Sayın Cumhurbaşkanı'nın mitinglerindeki katılımın çok düşük olduğunu seyrediyoruz. Millet illallah etmiş gitmiyor. Bakınız çok az söylenen bir cümleyi burada ifade etmek isterim. Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediyeleri kaybedildiğinden beri Sayın Cumhurbaşkanı Ankara ve İstanbul'da miting yapmış değil. Çünkü belediye gücüyle organize ediliyordu.
Hı
En son 15 Temmuz anması dahi Saraçhane'ye çekildi ve Saraçhane boş kaldı.
hı.
Eyüp Sultan Camii'nin önünde 2000 metrekare bir alan var. 3-4 bin kişinin dolacağı bir yer. 2 ay önce Cuma namazından sonra orada miting gibi bir açılış programı yapıldı. Cuma namazından çıkanlar o alana girmediği için o alan dolmadı.
Hı hı.
Yani bu noktada vatandaşın bütün bu yönlendirmelere rağmen tutum almaktan çekinmediğini görüyorum ben.
Hı hı.
Bu aslında hem tabana yansıyor hem de belki de mevcut yani meclisteki duruma bile yansıyor çoğunlukla. Şöyle iddialar geliyor da şimdi en son bir istifa yaşandı. İşte Eşref Fakıbaba istifa etti, İYİ Parti'ye geçti. Dolayısıyla Ankara'da da uzun zamandır hep bu istifa iddiaları konuşulur kulislerde özellikle. Şimdi bu istifadan sonra devamı da gelecek diye hep böyle yine bunlar da konuşuluyor. Sizce istifalar sürer mi? Yani bir kopuş yaşanıyor mu sizce? Yani hani hep duygusal kopuştan bahsediyorduk. Şimdi gerçekten hani bir bakıyoruz ki farklı durum da söz konusu. Yani böyle bir kopuş süreci var mı sizce?
Yani şöyle söyleyeyim, 2018 AK Partisi ile bugünkü AK Parti arasında çok belirgin bir farklılaşma yok.
Hı hı.
O gün o şartlarda milletvekili olmayı hazmetmiş bir arkadaş bugün de milletvekilliğini sürdürür.
Hı hı.
Orada ben çok büyük bir şey görmüyorum. Çok ciddi olarak rahatsız olan arkadaşlar var. Zaman zaman bizim de bildiğimiz ve duyduğumuz. Ancak bu bir istifa kararına dönüşmüyor. Açıkçası bunun istifa anlamında devamı gelecek olursa ben bunun sürpriz olacağını düşünüyorum.
Hı hı hı. Hani biz işte devamı gelir mi, ne olur? En çok da bu konuşuluyor tabii. İstifalar sürer mi?
Yani en fazla bakınız rahatsızlık duyan milletvekillerinin yapacağı tırnak içinde en kabadayı hareket aday adayı olmamak şeklinde olur.
Hı hı. Hı hı.
Yani Tayyip Bey son grubu birçok testten geçmiş arkadaşlarla yaptı. Birçoğu siyasi varlığını bizzat Sayın Cumhurbaşkanı'na bağlı. Öyle bir sözü var bir arkadaşın, değil mi? Grup Başkan Vekili Tayyip Erdoğan olmasa biz bir hiçiz diyor.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı.
Bazılarının farklı bağlantıları, farklı dosyaları, farklı sıkıntıları var. Bazıları Tayyip Bey'e yürekten bağlı ve inançlı. Bazıları da bir arıza çıkartan adam durumuna düşmek istemiyor. Dolayısıyla ben açıkçası bütün bu problemleri herkesin bütün çıplaklığıyla görüyor olmasına rağmen belirgin bir istifa hareketliliğinin olacağını düşünmüyorum.
Hı hı, hı hı. Peki bu da çünkü merak edilen bir diğer konuydu. Şimdi bir sözü var Cumhurbaşkanı'nın, bir de size onu soracağım tabii. CHP liderine işte çağrıda yapıyor. Hodri Meydan çağrısında da bulundu. Sonra işte Kılıçdaroğlu dedi ki gel televizyona çıkalım. Bunu zaten bütün liderler de söylüyor. Yine aynı şekilde işte eskisi gibi keşke görebilsek, o da ayrı bir konu ama dedi ki senin dedi nasıl bir devrimci olduğunu bilmiyorum ama ben muhafazakar bir devrimciyim. Ne demek istedi Sayın Ekmen muhafazakar bir devrimciyim derken Cumhurbaşkanı?
Yani gençlere yapılan bir konuşma, gençlik kanı fıkır fıkır kaynar, hareket ister, aksiyon ister, itiraz eder, muhalefeti sever.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Sayın Cumhurbaşkanı 20 yıldır devletleşmiş bir parti düzenini yönetiyor. TÜGVA olsun, TÜRGEV olsun, KADEM olsun %100 vali ve kaymakamların kontrolüyle, desteğiyle çalışmalar yürütüyor. O işin sivil yönü kalmadı. Dolayısıyla gençlere böyle bir sivil imaj, sivil mesaj vermeye çalıştı.
Hı hı.
Ama o odaya toplananlar zaten çok büyük bir kısmı statü peşinde dolanan gençler. Yani onların aslında çok da devrimcilik arayışı yok bence.
Hı hı.
Ama özellikle 18-25 yaş grubundaki seçmende AK Parti'nin çok çok düşük oranlarla ölçülüyor olması nedeniyle Sayın Cumhurbaşkanı böyle bir arayışa yönelmiş olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama mesela bir konuşması var. Diyor ki bana diyorlar ki Kürtleri sevmiyorsun. Bak kaç tane Kürt bakanım var diyor. Al sana Kürt, al sana Kürt, al sana Kürt diye 3 tane bakanı sahneye çağırıyor. İnsanların duygu dünyasıyla aynı frekansta buluşmak böyle bir şey değil. O gençlerle aynı frekansta buluşmak, onları devlet imkanlarıyla bir yerden bir yere taşıyıp valilerle, kaymakamlarla, bakanlarla ağırlayıp uğurlayıp sonra da biz de devrimciyiz demek de olmaz Elif Hanım. Bunlar beyhude çabalar.
Bir de ekonomiye ilişkin hemen şunu söyleyeceğim. Şimdi Nurettin Nebati'nin itiraf niteliğinde mi diyelim, ne diyelim, aslında çok acı da bir itiraf ama biraz acı vereceğini hesaplamıştık diyor. Yani yeni modele ilişkin. Bununla birlikte şunu soracağım. Şimdi bir de bütçe görüşülecek. Bir de o kadar çok artık kafalarda karışmaya başladık ki yani sizce artık neresinden tutsak elimizde kalır durumu iktidar da yaşıyor mu? Yani orada da bir karışıklık mı söz konusu? Bu en son ziyaretlerinizde vatandaşa nasıl yansımış durumda?
Elif Hanım, orada bir plan yok, bir model yok.
Hı hı.
Eğer bir model olmuş olsaydı geçen yıl Eylül ayında orta vadeli programda doların vadesi, fiyatı 2024 için 9.30 olarak ölçülmezdi.
Hı hı. Hı hı.
Eğer bir plan olmuş olsaydı Sayın Cumhurbaşkanı 5, Merkez Bankası tam 4 kere enflasyon tahminini yenilemezdi. Eğer bir plan olmuş olsaydı dolar patlayınca önce rekabetçi TL diye propaganda yapılıp daha sonra kur koruma mevduat programıyla dolar kuru baskı altına alınmaya çalışılmazdı. Kesinlikle bir plan ve program yok.
Hı hı.
Günübirlik hesaplarla öngörülmez bir şekilde işler yürütülüyor. Bu yıl Merkez Bankası hazine Toplam olarak ödeyecekleri faiz miktarı 600 milyarı geçecek Elif Hanım.
Evet. Hı hı.
600 milyar faiz şu demek, eğer bu devlet akıllı olsaydı, faizi 100 milyonda tutsaydı, kalan 500 milyonla 1 milyon tane ev yapıp ücretsiz dağıtabilirdi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
100 milyon bilgisayar alıp öğrencilere ücretsiz dağıtabilirdi.
Hı hı.
100 milyon cep telefonu alıp da gençlere ücretsiz dağıtabilirdi. Binlerce fabrika kuracak kadar kuvvetli kredi aktarabilirdi. Düşünün, toplam çiftçiye, hayvancıya ödenen miktar 40 milyar, faize, faizciye, tefeciye, parası olana ödenen 600 milyar. Böyle bir rakam olabilir mi? Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilk defa ödediği faiz ana paranın üzerine çıktı. Ve 2002 ile 2015 arası yıllık ortalama 40 milyar faiz ödeniyorken, 2015-18 arası yıllık ortalama 100 milyonun altında faiz ödeniyorken bu yıl 600 milyar faiz ödenecek Elif Hanım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Nerede hesap kitap? Böyle bir hesap kitap yok.
Yani biraz biraz mı acı vermiş oluyor bu durumda?
Vatandaş,
Biraz acı vereceğini hesaplamıştık diyor ama.
valla şunu söyleyeyim. Vatandaş bu yıl konserve yapamadı. Fasulye 20 lira, domates 15, biber 16 lira, boş kavanoz 6 lira.
Hı hı. Hı hı.
Vatandaş bu yıl çocuğuna okula gidiyor diye kıyafet alamadı. Vatandaş bu yıl çocuğunu kendi ilinden tercih yapmaya zorladı. Başarılı çocuklar Ankara'ya, İstanbul'a gidemedi.
Gidemedi. Hı hı.
Aylık giderleri 6-7 bin lirayı buldu diye. Vatandaş bu yıl ev sahibi tarafından sokağa atılmaya kalkıldı. Çünkü 2 bin liralık kira, eğer kiracısını dışarı atabilirse 8 bin liraya kiraya verecek.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Merkez Bankası Başkanı ekranda gözüküyor. İSO'da iş adamının sorduğu soruyu hatırlayalım. Sayın Başkan, piyasayı yüzde kaçla fonluyorsunuz? O gün için %13, bugün %10,5. Ama diyor sanayici, ben %40'la, %40 faizle para bulamıyorum diyor. Böyle bir şey olur mu Elif Hanım? Merkez Bankası %10,5'la piyasaya para verecek. Aynı banka %27 ile hazineye, %40'la iş adamına satacak. Bu bir servet transferidir Elif Hanım.
Hı hı. Hı hı.
Vatandaşın hali bu. Az önce ofisime gelirken aşağıda pideci bir iş yerine uğradım. Adam diyor ki 2 yıl önce 1200 lira olan elektrik faturam 10 bin lira olmuş. 18 lira olan pide de 105 lira olmuş. Elif Hanım, gidip bir kıymalı pide yiyeceksiniz 105 liraya.
Hı hı.
Ve bu bir zincir pideci. Yani öyle küçük esnaf olsa belki fiyatı daha da artar. Yani vatandaş bugün bir memur eşi ve iki çocuğunu Sayın Cumhurbaşkanlığı'nın sözünü dinlese, üç çocuğunu alıp bir lokantaya gitse 1000 lira hesap ödeyecek Elif Hanım.
Hı hı.
Hangi memur girip bir lokantada eşi ve üç çocuğuyla yemek yiyebilir?
İşte öyle tavsiyeler de geliyor ki ondan sonra porsiyonları küçültün gibi komik komik tavsiyeler de geliyor ama bir taraftan da gerçekten biraz acı vermemiş.
Valla
Baya baya bir acı verdi hepimize yani bu.
kim yiyorsa porsiyonu küçültsün.
Hmm.
Yiyemeyen vatandaş önünde porsiyon mu var küçültecek?
Peki Sayın Ekmen.
Eskiden özür diliyorum.
Buyurun, buyurun, estağfurullah.
Ekmek, peynir, zeytin diye bir ifade vardı değil mi?
Hı hı.
Yani bir yere gidersiniz, ev sahibi size hazırlık yapacak, dersiniz ki ya lütfen hiç kendini yorma. Ekmek, peynir, zeytin yiyelim tamam derdiniz.
Şimdi öyle değil işte.
Bir ekmek 5 lira, 1 kilo zeytin 40 liradan 80 liraya kadar, 1 kilo peynir 90 liradan 200 liraya kadar artıyor.
Hı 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 hı.
Misafiriniz gelse 1 kilo zeytin, 1 kilo peynir, 3 tane ekmek alsanız 150 lira para bırakacaksınız. Kilo alsanız 500 lira. Porsiyon alsanız 150'şer gram 150 lira para bırakacaksınız. Bu hale geldik Elif Hanım.
Bu tabii vatandaşta da en çok sizlere yansıyor zaten. Hani siyasetçiler daha çok miting alanlarında, esnaf ziyaretlerinde daha çok bu şikayetler geliyor. Biz de onları yansıtıyoruz tabii ekranımıza. Her şeye rağmen, sansüre <laughs> rağmen diyelim, çünkü görüyorsunuz artık biz de çok çok iyi şeyleri konuşacağız diyemeyeceğiz.
Allah yardımcınız olsun.
Mesela peynire zam dediniz, siz şimdi peynir zeytin dediniz, ben onları söyleyemeyeceğim.
Allah kolaylık versin.
Yani yo hayır, gayet iyi fiyatları. Yani bizce normal, böyle demek gerekiyor herhalde. Artık
Elif Hanım, dolarla mı maaş alıyorsunuz?
<laughs> işte bunlar herhalde hedefleniyor, öyle diyelim. Çok çok teşekkür ediyoruz Sayın Ekmen, sağ olunuz.
Ben teşekkür ediyorum.
Kolaylıklar dileyelim, sağ olunuz.
İzleyicilerimizden af diliyoruz. Böyle acı bir durumu biraz esprilerle konuştuk ama gerçekten akşam sofraya yemek koyamayan bir anne, ayda bir kere 1 kilo et alamayan, bakın bu cümlemle bitireyim.
Ya evet, evet.
Şimdi değil, 9 ay önce Yüksekova'daki tavukçu dedi ki başkanıma, o zaman et 30, tavuk 30 liraydı. Şimdi tavuk da 70-80 liraya çıktı kilosu. Tavuk kırıntısı satıyoruz 15-20 liraya dedi. Aileler tavuk bile alamıyor. O kırıntılarla tavuğun aromasını çorbaya katmaya çalışıyor. Vatandaşın hali bu.
Aslında durumun özeti oluyor aslında. Evet, maalesef geldiğimiz nokta.
Maalesef.
Sağ olunuz, çok çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar dileyelim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi günler.